Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle vird-i zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Şöyle ki, Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır. İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevaziydi.
Efendim burada e, kabilenin ismini almak daha mantıklı değil mi? Kabile reisinin ismini almak. Ben filanca kabiledenim demek var. Bir de Ahmet'in yani reisin ismini söylemek var. Ama e, mantıklı olan sanki kabilenin ismini almak gibi. Burada diyor kabile reisin ismini almak.
Sualım baki. Biraz ilerleyelim bakalım. Hı.
İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevaziydi. Diğeri mağrur. Mütevazi bir reisin ismini aldı, mağrur almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir katiyüt tarıka rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki defolur, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu.
İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın, hacatın nihayetsizdir. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın, hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedisi ve hakimi ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremeden kurtulasın.
Şimdi alemde iki dal var. Bir ağacın iki kök, bir ağacın iki dalı var. Bir hilkat ağacı Adem Aleyhisselam'la yeryüzüne çıktı. Ondan sonra birisi, bir dal Habil oldu, bir dal Kabil oldu. Öyle gitti. Bu şu. İnsanların bir kısmı biz bize yeteriz dedi. Aklımız var, fikrimiz var, tercihimiz var, irademiz var, anlayışımız var. İyi kötüden fark ederiz. Bir kısım insanlar böyle dedi. Bir kısım da dedi ki, irademiz var, aklımız var, fikrimiz var ama görülüyor ki alemde öyle bir nizam, öyle bir intizam, öyle bir hakimiyet var ki bizim aklımız, fikrimiz, irademiz sadece azizden ibaret kalıyor. Biz buranın hakimini tanımalıyız. Biz bir emir altına girmeliyiz. Biz tercihimizi bu alemi yaratanın istikametinde, yaratanın emri istikametinde kullanmalıyız. İkinci dal bu. Ta dipten böyle geliyor. Bugün gele gele işte birisi demokrasi oldu, biri şeriat oldu. Bugün de öyle. Biz bize yeteriz. Aynı şey. Birinci gün neyse aynı şey. Şekil, format değiştiriyor, isimler değişiyor, tatbikat şekilleri değişiyor ama devam ediyor. Aynı mantık devam ediyor. İnsanların bir grup diyor ki biz bize yeteriz. Misaldeki gibi birisi çıktı, ben bu çöllerde kendi başıma halim, işimi hallederim dedi. Benim aklım var, fikrim var, iradem var. Ben hür bir insanım. Ben kimsenin emri altına girmem. Bu çöllerde de giderim. Giderim dedi ama adım başı tehlikelerle karşılaştı. Her gördüğü vahşi hayvana karşı titremeye başladı. Her çadıra girdiğinde sen kimsin, neyin nesisin dedi, azarlandı. Ötekisi ne dedi? Ben bana yetmem dedi. Bu çölleri aşmak için bu çöllerin bir hakimi vardır. Bu çöllerde bir ismi geçen, çöl, çöl ehlinin tanıdığı bir isim vardır. Ben o ismi alırım.
O ismi kullanırım, o isimle giderim. O da rahat etti. Bu kendime yetmem diyenlere Cenab-ı Hak vahiy ile peygamberler gönderdi. O gönderdiği peygamberlere tabi oldular. Dediler ki biz bize yetmeyiz. Benim aklım, iradem bu işe kafi gelmez. Alemdeki bu mükevvenattaki bu nizam, intizam, ıttırat, birbirinin yardımına koşmak, birbiriyle ikna olmak, bu alemdeki nizam ve intizam, bir ineğe ot, ağzından ot giriyor, memesinden süt çıkıyor. Bu harika bir şey. Boru gibi bir şey çıkıyor yukarı, çeşit çeşit meyveler oradan dökülüyor. Bu harika bir şey. Bu benim aklımın, irademin halledeceği bir şey değil. Ben burayı yapanın iradesine tabiyim. Burayı yapan iradesi peygamberlerle geldi bize. Kitaplarla geldi bize. Ve onların halifeleriyle, halifenin halifesiyle, halifenin halifesiyle kıyamete kadar devam edecek. Nübüvvet dalı. Öbürü felsefe dalı. Ben bana yeterim. Ben kendi işimi hallederim. Bu felsefe dalı hem dinde meydana geldi, hem küfürde meydana geldi. Dine tabi, fakat yine cüz'i iradesinden vazgeçmiyor. Ben yaparım diyor. Ben bilirim diyor. Bak ben de bir şeyler anlıyorum diyor. Bu da İslami felsefe. İbn Sina bunların başı. Ali İbn Sina bunların başı. Farabi, işte Ömer Hayyam'ı bilmem nesi. Bunlar, bunlar bunların büyükleri. Müslümanlar bunlar. Namaz namaz kılıyorlar. Ömer Hayyam bilmiyorum, o Alevidir. Ama ötekiler namazı niyazlı insanlar. Şimdi bunlar da İslami felsefe tutturdular. İradelerine güvendiler, akıllarına güvendiler. Vahyi kabul ediyor. O vahiyden anladığıyla kendim bana yeterim diyor. O vahiyden geleni kendi anlayışına kafi geliyor. Kafi görüyor. Kendi anlayışını kendine kafi görüyor. İslami felsefe bu. Bu İslami felsefe.
Biri de var ki vahye her hali ta, haliyle tabi oldu. Ben kendi irademden de, ilmimden de, şeyimden de teberri ediyorum. Sahibi bu işin ne dediyse ben ona tabiyim. Bu da tasavvufi tarafı. Hicri bin üç yüze kadar gelen tasavvufi tarafı. Öbür felsefe zaten kökten tanımıyor. Dinsiz felsefe o zaten kökten tanımıyor. Şimdi burada insanlar böyle üç tabakaya ayrıldı. Birisi dinsiz felsefe, bahsimizden hariç. Bir de dine tabi olan felsefe, İslami felsefe ve vahye tabi olan insanların vahye tabi olan, felsefeye değil. Yani aklına, mantığına biliyor, alimdir, iradesi var, şey var. Fakat bunların hepsini vahye teslim ediyor. Burada da iki kısım meydana geldi. Bu İslami felsefe eğer vahye tabi olmazsa, kendi iradesinden teberri etmezse, bildiğini kitap ve sünnet ölçüsüne vurup vahyi getirenin müteselsilen halifelerine tabi olmazsa, müteselsilen onun halifelerine tabi olmasa, o da tehlikededir. Büyük tehlike içerisindedir. Nitekim İbn Sina gibi bir adam İmam Gazali imansız gitti diyor. Bediüzzaman da basit bir mümin gibi imanını kurtardı diyor. O derece. Ama işte Yunus var, Mevlana var, değil mi? Öbürleri var. Bunlar ilmini, iradesini vahye müteselsilen, vahiy getirene müteselsilen tabi oluyor. Vahiy getirenin halifesine, onun halifesine, onun halifesine müteselsilen kendi zamanında hangisi ona tabi oluyor. Bu birinci söz denilebilir ki Risale-i Nur'un tamamının hulasası gibidir.
Hani alimler arasında bir söz var ya, derler Fatiha-i Şerife'yi tam anlaşılmadığı için Cenab-ı Hak diğer ayetleri, sureleri gönderdi derler. Fatiha-i Şerife'nin tefsiridir yani. Diğer ayetler, diğer sureler onun tefsiridir. Özü aslı Fatiha-i Şerife'dir derler. Bu birinci sözde Risale-i Nur'un özüdür, aslıdır. Gidiş mantık yoludur yani. Gidiş mantık yoludur. Bu seyahate çıkıyorsan bir kabile reisinin, kabile reisi, sizin sualin cevabına geliyor iş. Kabile reisi. İslam bir kabiledir. Reis Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. İslam bir kabiledir. Reis Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. O misali her zaman veriyoruz. Bir adam veda haccından sonra geldi Peygamber Efendimiz'e. Dedi ki, Ya Resulallah, senin emirlerinin tamamı bu kitapta var mı? Var. Allah'ın bizden istediği şeyleri tamamen bu kitaba koymuş mu? Koymuş. Bunun dışında bir şey var mı? Yok. İşte ben bu kitabı alıyorum, gidiyorum. Nasıl anlarsam öyle tatbik ederim. Bu kafi olur mu onun Müslüman olmasına?
Kafi olmaz.
Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı Kur'an nasıl anlaşılması lazım geliyorsa öyle anlamayan adam kendi kendine bir anlayış ile ortaya çıkarsa, ben bu Kur'an'da her şey yazılı mı? Evet. Allah bizden başka bir şey istedi mi? Hayır. Tamam. Allah senden razı olsun. Buna sebep oldun. Hadi eyvallah. Ben kendim bu Kur'an'dan ne anlarsam onu yaparım. Onun arkasından Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bakarken ne düşünür acaba? Hadi git de namazları nasıl kılacağını öğren bakayım kitaptan der. Hadis kitabın müfessiridir. Biz kitabı hadisle biliyoruz. Peygamberimizle biliyoruz. Muallimsiz kitap olmaz. Eğer din, dini mübin İslam, ta kıyamete kadar her zamanın ihtiyacına cevap verecekse, her zamanda o zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam olsa o günün şartlarında nasıl bir ders verirdi? Onun o dersini o günün insanına anlatacak bir vekili olması lazım.
İnsanlar değişiyor. İnsanların anlayışları değişiyor. Bugün bilgisayarı ele geçirmiş, televizyonu ele geçirmiş, küçük cep telefonlarını ele geçirmiş bir insanın anlayışı, efendim, tefekkür tarzı, dini kavrama şekli, cemiyetteki duruş vaziyeti iki yüz sene evvelkinden bin defa fazla, bin defa değişiktir. O günün şartlarında bir mürşit Kur'an-ı Kerim'i nasıl tercüme edecek, tefsir edecek, insanların o günün ihtiyacına nasıl karşılık verecekse, bugünün adamı o karşılıkla iktifa etmez. İster istemez bugünün ihtiyacına cevap verecek bir şey lazım. Eğer Kur'an gençtir, her asra cevap veriyor diyorsak bu böyledir. Yok, bin dört yüz sene evvel geldi. İşte bazı felsefecilerin dediği gibi işte birisine e, bir hırsızın eli kesilmiş, o gün o şartlarda ona mahsus bir cezadır diyor. Bugün öyle bir şey yok. Eğer Kur'an gençleşmeyecekse bu böyledir. Kur'an genç değilse, her asrın ihtiyacına cevap vermiyorsa o adamın dediği doğrudur. Ama Kur'an her asrın ihtiyacına cevap veriyor. Her asrın ihtiyacına cevap vermesi için her asrın vahiy getirenin anlayışı istikametinde o günün insana vereceği dersin bilinmesi lazım. Her alimin kafasından çıkan mesele değil bu. Çünkü her alimin kafasından çıkan ayrıdır. Sabuni ayrı şey söyler. Efendim Fizilal'in sahibi ayrı söyler. Bizim Elmalı Hamdi ayrı söyler. Her alimin kendine göre bir görüşü vardır. Ama bir görüşün asıl olması lazım. Bir görüşün vahye müstenid olması lazım. Sahibi selahiyet olması lazım. Ve o asırda o sahibi selahiyetin bilinip arkasından gidilmesi lazım gelir. Söz onundur, hüküm onundur. Karar onun hakkıdır. Ama ilme engel yok. O da, o da yapar, o da yapar, o da herkes kendi ilmine göre dine hizmet eder. Şimdi kabile reisi Cenab-ı Hakk'ın, yani besmele sahibinin, Bismillahirrahmanirrahim diyenin yeryüzündeki te, yeryüzündeki vazifelisi. Besmele'yi nasıl söyledi? Ne maksatla söyledi? Nerede söyledi? Tefsirini nasıl yaptı? İnsanlara nasıl anlattı? Onun sözü esastır.
Hulasa her bir asırda İsa nefesli biri olması lazım gelir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatını o günün insanına, o günün şartlarına göre, o günün anlayışına, ilim seviyesine göre anlatacak sahibi selahiyet birinin olması lazım gelir. Aksi halde Kur'an genç kalmaz. Kur'an'ın gençliği, şebabeti her asra o asrın ihtiyacına göre cevap vermesinden ileri geliyor. İşte burada kabile reisi Peygamber Efendimiz zamanında Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dı. Sonra Ebu Bekir'di. Sonra Hazreti Ömer'di. Osman Ali'ydi. Öyle müteselsilen geldi. Bu Hicri üç yüzden sonra tarikatlara intikal etti hilafet. Gele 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 bizim itikadımızca Hicri bin üç yüzden sonra Bediüzzaman'a intikal etti. Bizim itikadımız öyle. İtiraz serbest. Veya herkes kendi sınıfında kimi kabul ediyorsa ona intikal etti. Söz onundur. Onun anlayışı esastır. Yoksa herkes insan adedince anlayış meydana gelir. Bakın elimizde bir Risale-i Nur var. Tesbihin imamesini kopardılar. Risale-i Nur talebesi adedin, adedince Risale-i Nur'da anlayış meydana geldi. İmam olmazsa öyle olur. İmam olmazsa öyle olur. Ta asr-ı saadette hariciler çıktı. İmamdan koptular. Hazreti Ali'ye Kur'an dersi vermeye başladılar. Sen Kur'an'ı yanlış anlıyorsun dediler. Hakem hadisesinde sen dinden çıktın dediler. Önce hakemi tavsiye edenler onlardı. Hazreti Ali ona yanaşmadı hakem hadisesine. Sıkıştırdılar, sen hakeme razı olmuyorsun. Kabul etti. Ondan sonra da sen hakemi kabul ettin, dinden çıktın dediler. Önce Hazreti Ali kabul etmiyordu onu. Ben haklı olan halifeyim diyordu. Hulasa bu birinci söz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan itibaren o asırda o, ondan sonra o, ondan sonra o müteselsilen kabile reisinin ismini alarak gelir. Onun anlayışı esastır. Onun anlattığı esastır. Onun tarz hareketi esastır. Allah o hakiki halifeyi bulmayı bize nasip etsin.
O hakiki söz sahibinin kim olduğunu bize göstersin, o ana tatbik amel etmeyi bize nasip etsin. Evet. Sual var mı bu meseleyle ilgili?
Ahmet Efendi'nin bir soru vardı efendim. Biz dahi ne demek? Vazifelilik mi diyor?
Biz dahi başta ona başlarız değil mi?
Evet efendim. Biz dahi başta ona başlarız.
Evet. Vazifelilikten geliyor. Vazifelilikten geliyor. Besmele'nin sırrı işte bu arkasından on dördüncü şey mi geliyor?
Evet, on dördüncü.
On dördüncü lemanın ikinci,
on dördüncü deme.
on dördüncü lemanın ikinci makamı.
ikinci makamı.
Bunlar tamamı sır. Altı sır var orada. Bu sırlar Kur'an-ı Azimüşşan'da keşfi Bediüzzaman'a mahsustur. Bugüne kadar da böyle sır keşfedilmemiştir. Yüz tane sır, Kur'an'dan yüz tane sır keşfetmiştir Risale-i Nur. Bugüne kadar anlaşılmayan yüz tane sır keşfetmiştir. Ta Şarani zamanında, kendi zamanında meydan okuyor. Diyor ki işte Kur'an-ı Kerim bugüne kadar keşfedilmemiş sırları bulun çıkarın, biz de eyvallah diyelim.
Bir de efendim çok cali bir dikkat, mesela iki tane ayet zikredildi. Biri Nemrut'tan Hazreti Musa Aleyhisselam'dan alakalı, biri İbrahim Aleyhisselam'dan Nemrut'tan alakalı, biri Firavun'dan Musa Aleyhisselam'dan alakalı.
Evet.
Orada efendim yani şimdi e, bu ayeti burada zikrettiği zaman yani e, şimdi Musa Aleyhisselam'dan Firavun ara, arasında nasıl bir muvazene, nasıl bir çarpışma, nasıl bir e, savaş meydana geldi? Yani söylediğiniz gibi yani, yani bu demokrasi ve laiklik aynı şeye giriyor mu efendim?
Aynı şey. Firavun taraftarları biz bize kafiyiz diyorlar. Yani onu iyi bilmek lazım. Şimdi bir de şu var, bugün aklıma geldi benim. Demek ders öyle gelecek. Firavun zamanında, Musa Aleyhisselam zamanında Firavun'a muhalefet edip de Musa'ya tabi olmayanlar da çoktur. Yani Firavun gidişatına vicdanen razı olmadığı halde, ona itiraz ettiği halde Firavun, Musa, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yanında olmayanlar da çoktur. Ama onlar da Firavun'dan sayılmıştır. Kurtuluş Musa Aleyhisselam'ın sancağı altında toplanmaktadır. Buna dikkat etmek lazım. Yani ortada yer yok. Araf yok. Orta yer yok. Ya bu taraftasın ya o taraftasın.
Ya bugün de Süfyaniyete saftirik ehli imanın taraftarlığı veya ya canım bu hiç mi iyi bir şey yapmadı demesi bunlara manen destek oluyor, kuvvet yürüyor, dua yerine geçiyor. Bunların saltanatının devamına sebep oluyor. Risalelerde olan şeyler bunlar.
Şimdi aklıma geldi efendim. E, bu sade besmele şimdiye kadar işte bostan, gül, gülistan, ağaç, sinek, böcek böyle hep anlatıldı. Halbuki Hazreti Üstad İşarat-ı İcaz'da Bismillah'ın sade Bismillah'ın yani car ve mecruru nahiv kaidelerini anlatırken tevhidi anlattığını ispat ediyor.
Evet.
Yani Bismillah tamamen bir tevhid meselesi.
Aynen öyle. Tamamen tevhid meselesi. Allah'a tabi olma meselesidir. Öbürleri diyor ki yani behey ahmak, inek teslim oluyor, ottan süt çıkarıyor, sana ne oluyor? Behey ahmak, keçi teslim oluyor, ottan süt çıkarıyor, sana ne oluyor? Anlamıyor musun bu işi? Yer tevhid yani. Bunu misal veriyor. Bir ot, bir taşı delip Allah'ı tevhid ediyor, sen ne yapıyorsun diyor. Yani intikal orayadır yani. İntikal oraya. <clears throat> Bu şükürler olsun ki bulunduğumuz mazhariyetin delilleridir. Mazhar olduğumuz durumun delillerini topluyoruz. Herkes bu alemde bulunduğu yerin delillerini topluyor. Hüccet ibraz edecek. Hüccet topluyoruz yani. Şimdi biz bu dersten bunu çıkarıyoruz. Ötekisi de bu dersten başka şey çıkarır. Yani kendisinin kaderinde olan şeyin delillerini toplar. Bir adamın ebedi azap görmesi nasıl adalet oluyordu? Yani, yani mahdut bir hayattan mahdut günahlar, ne kadar günah işlerse işlesin bir adam ne yapabilir yani? Bütün günah olsun, ne yapıyorsa günah olsun. Ne kadar olur yani? altmış sene günah işler. Ebediyen bunun azapta kalması nasıl adalet oluyor? Hadi buna bin misli ceza versin, yüz bin misli ceza, bir milyar misli ceza versin. Ebedi. Ceza nasıl oluyor? Ebedi ceza şöyle oluyor. Eğer o adam ebediyen yaşasaydı, ebediyen o hal üzere olacaktı. Halinden şikayetçi değil.
Ebedi yaşasaydı ebediyen o hal üzere olacaktı. Ebedi niyetinin cezası olarak ebedi azap görecektir. Sebebi bu. Şimdi herkes kendisine takdir edilen, ezelde takdir edilen durumun delillerini topluyor. Bu taksimatta Cenab-ı Hak bu lütfu keremiyle bize de bu taksimatta bunu düşürdü. Şükürler olsun. Biz de saadet ehlinin delillerini topluyoruz. Sonradan olan bir şey yok. Onun için biz böyle diyeceğiz. Ebedi yaşasak böyle diyeceğiz inşallah. Onlar da ebedi yaşasalar bizi dinlemeyecekler. Onlar oraya gidecek, biz buraya gidecek. Taksimata razı mıyız? Razıyız. Orada zaten sonra denilecek. Diyecekler ki bize tebligatçı geldi. Dinlemedik. Ceza bizim hakkımızdır. Orada vicdan konuşacak. Yalan yok artık.
Böyle bir şey.